Yerden sık, hadi başladık. Sen de yerden sök, hadi başladık. Ben. Ebe. Biraz beklettim, kusura bakma ya. Yani arkadaşlar Türkiye'deki fiyatlar o kadar yüksek ki. Ee, tanıştırmadım Ata, ee, İpek, Devran, bu da e, şey Ferit. Beni zaten biliyorsun.
Ne yapacağını biliyorum, o yüzden kovalamayı bile biliyorum.
Yani tanıştırdım hepsiyle işte seni. Oynayacağım mı? İnince oynayalım, tamam mı? Oynayalım mı hayat? E, Atay'a belediyen. İpek ebe, İpek, İpek, İpek. Özlemişsiniz bizle oynamanı ya. Beni ebelemedi İpek.
Evet.
Ya ben bilerek meyve suyu tüketmiyorum biliyor musun? Meyve suyunun içinde bozuk meyveler varmış. O yüzden tüketmiyorum. Bir gazoz keyfim var, o da yirmi lira zaten. Ebe.
Yemedin ki.
Ben ebeyim ben.
Leydin ama yüksekteydim.
Gel buraya gel. Bu var ya dünyaya bedel. Bunu bak büyüyünce sevdiğin bir şey yaparsan anlarsın. Gerçekten öyle. Ebe.
Oraya evet.
Ebe.
Ya sen evet.
Devran ebe devran. Timur biraz bekle. Tamam seninle ilgileneceğim bir dur. <laughs> Devran. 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 Yüksekteydi ama olsun.
Ebileyemeyeceksin ki bana.
Ebe.
Oynamıyor ki.
Ha daha bilmiyor ki o ya. Tamam devam devam.
Rüzgar çıktı.
Son beş dakika işte beş.
Rüzgar çıktı ama.
Tam beş dakika lütfen.
Merhaba.
Ayağın yerde merhaba. Timur dur Timur.
Ebe. Son beş dakika abi. Yemin ediyorum tam beş dakika. Beş dakika, beş, beş. Bak söz dedim beş. Beş dakika. Hadi.
Evet. Evet. Evet.
Arkanda. Ata be ata. Abla abla. Beş dakika izin aldık. Beş dakika izin aldık. Beş dakika. O da hatır için. Abi alarm kurma. Ben alarm kurarım.
Çok zevk alıyorsun beni. Evet. Bu arada evet sensin.
Evet ben ebe değilim, hayır.
Ben alırım. Ben alırım.
Devran ebe devran.
Saat çalınca gideceğiz.
Ya ağlayacağım, bekle bekle. Bir şey istiyor mu Elif Su başka? Elif Su son kez istediğin bir şey mi saklambaç başka şey?
Yok yok.
Mutlu musun başka bir şey?
Ee, başka istemiyorum.
İstiyor musun? Emin misin?
Eminim.
Hah. Bak diyorum ya, vicdan. En önemli şey vicdan. Öyle yapmaya çalışıyorum, vicdan. Hayır yüksekteydi Devran.
Evet.
Nasıl? Ebe. Ayağın yerdeydi pek ebe.
No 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 no.
Bu melek melek insan bunu ağlatmaya kıyamaz.
Evet.
Gerçekten öyle.
Evet yemez.
Ebe.
Evet.
Bir dakika bir dakika.
Birileri burada.
Hobili hobili.
Evet.
Ebe. Ya. Sen nasılsın abla? Ben de iyiyim ablacığım, sağ olasın.
Çıkmayalım. Ee, Pas ver pas.
Abla nasılsın? İyi gördüm abla, şükür abla. Mutluyuz abla vallahi böyle. Mutluyuz böyle. Tek sorun ileriki şeylerde yaşlanmasak daha iyi. O beni korkutuyor abla, biliyor musun? En korktuğum o. Bakma belli etmiyorum da. Ya çok zengin olsam inan ömrümü parkta geçiririm. Bak sana yemin ederim yaparım. Senin önünde söylüyorum. Naz bir şey oynayacak mı? Ya.
Ebe.
Evet.
Hayır.
Evet.
Değdin mi?
Hayır. Evet.
Hah.
Yemek için kırk fırın ekmek yemen gerek. Evet.
Ebe.
Ebesin Devran.
Yüksekteydi.
Yüksekteydi Devrancığım.
Ne oldu Devran? Yükseğe çıkamıyorsun Devran.
Devran.
Ebe.
İpek evi bu sefer de.
Ya top yola gitti.
Evet. Gitti.
Hayat. Topu alır mısın oradan rica ediyorum. Karşı caddede. Ya bunu bırak.
Evet. Evet.
Dünyanın en değerli varlığıymış bu be. Nasıl farkına varamadım.
Evet.
Ebe.
Evet.
Ha, her neyse. Başka bir isteğin var mı Devran?
Yok. Ben zombi istiyorum. Hayda. Devran.
Bu devam mı?
Evet.
Bir dakika son kez kovalayayım mı?
Hayır. Devran saat.
Kovalayayım mı son kez?
Hayır.
Tamam bir dakika. Son bir isteğin var mı benden?
Yok.
Senin?
Devran. Saat çaldı. Gidiyoruz. Devran bu. Saat çaldı.
Devran son bir isteğin var mı? Mutlu musun?
Saat çaldı. Bir çıkmadı.
Bir dakika. Son kez kovalamak istiyor mu? Bir şey istiyor mu? Ha? Senin bir isteğin var mı?
Gitme vakti geldi.
Mutlu musun? Ha, ben de mutluyum. Hakkı Celadin her şey için teşekkürler.